Kahramanmaraş'ın merkez Dulkadiroğlu ilçesinde dur ihtarına uymayan otomobildeki beş şüpheli kovalamaca sonucu gözaltına alındı. Şeyh Adil Mahallesi'nde denetim yapan polis ekipleri kırk altı E Z dört yüz elli sekiz plakalı otomobili durdurmak istedi. İhtara uymayan otomobildekiler yaklaşık on kilometrelik kovalamacının ardından Menderes Mahallesi'nde ara sokakta yakalandı. Yapılan inceleme sonrasında otomobildeki yirmi beş yaşındaki Ö İ'nin yerel ilamet masasınca yalan tanıklık suçundan bir yıl sekiz ay kesinleşmiş hapis cezasıyla arandığı, yirmi beş yaşındaki C O ve on dokuz yaşındaki O O'nun ise iki gün önce Şeyh Adil Mahallesi'nde gerçekleşen bir hırsızlık olayının failleri olarak Asayiş Müdürlüğü Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri tarafından firari olarak arandıkları belirlendi. Şüphelilerin üzerlerinde ve araçta yapılan aramada folyo içerisine sarılı çeşitli uyuşturucu maddeler ele geçirildi.
Metamfetamin.
Otomobildeki kırk iki yaşındaki N D ve yirmi altı yaşındaki C K ile diğer üç şüpheli işlemleri için Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'ne götürüldü. Olayla ilgili olarak Trafik Şube Müdürlüğü ekipleri de çeşitli ihlallerden dolayı sürücü Ö İ'ye dört bin üç yüz elli bir lira ceza işlemi uyguladı.